Hocam ne var? Ya biz hanımla iki senedir, üç senedir boşanma aşamasındayız. E ya hocam, yani acaba bize birisi büyü mü yaptı hocam? Bak bak, yüz kişi arıyorsa yüzü istisnasız. Hepsi direkt nereden giriyor biliyor musun mevzuya? Hocam acaba birisi bize büyü mü yaptı? Acaba bir cinciye mi gitsek, sizin tanıdığınız bir cinci var mı hocam diyor. Vallahi caiz olsa var ya falakaya yatırırım ben bunları. Samimi söylüyorum. Gel buraya bakayım derim. Tamam. Ama zahiren falakaya yatırmıyorum ama manevi olarak fena falakaya yatırıyorum ha. Başlıyorum şimdi. Sen de hanımında namazınızı kılıyor musunuz? Yok hocam. Dakika bir, gol bir. Hanımının tesettürü var mı? Yok hocam. Çocuklar ne yapıyor? Vallahi hocam ellerinden öper. İki kız var lisede mini etekli okuyorlar. O söylemiyor, ben biliyorum yani. Peki eviniz var mı? Var. Şimdi ben şimdi ben detaylı gidiyorum. Onu söyle söylemiyor ama ben biliyorum mevzuyu. Biraz karıştırıyorum. Neyle aldınız evi? E krediyle aldık hocam. Neyle alacağız bu zamanda? Krediyle aldık. Faiz çektik. He, diyorum ki onlara, hani sen dedin ya sohbetimizin başında, hocam acaba bize birisi büyü mü yaptı? Evet diyorum, size birisi büyü yapmış. Kim yapmış hocam? O zannediyor ki ben anlıyorum bu işlerden. Ben ne anlayacağım büyüden büyüden? Tamam mı? Hocalar da doktor gibi, kalp doktoru var, göz doktoru var. Ben vaaz hocasıyım, ben anlamam. Yani cinden minden anlamam. Görsem zaten ödüm kopar yani. <laughs> O işler benim işim değil. Sana diyorum birisi büyü yapmış, hanımına da yapmış, sana da diyorum. Kim yapmış hocam, nasıl yapmış falan. Ya diyorum öyle yabancı değil. Sizden birisi diyorum. Hiç sizin yanınızdan ayrılmıyor. Nasıl hocam ya? O kadar ilerledi mi bu cincilik işi diyor. Tamam mı? Nefsiniz sizi büyülemiş diyorum. Sizi secdeye götürmeyen, namaza götürmeyen şey ne? Nefsiniz. O faizi çek diyen şey ne? Nefsiniz. Hanımına kapanma, örtünme diyen şey ne? Nefsiniz. Allah'ın helalleri dururken sizi haramlara götüren şey, onu süslü gösteren şey ne? Nefsiniz. Bu nefsin muhalefetinde olmadığımız müddetçe, Allah'a yönelmediğimiz müddetçe bu yuvalar daha düzelmeyecek benim abilerim, kardeşlerim. Tamam. Sadece bana gelen telefonun haddi hesabı yok. Daha yine bugün, daha bugün, daha bugün.
Daha bugün. İki tane. Bir tane abi yolumu kesti. Bak canlı olarak yolumu kesti. Bir tanesi de ikindi namazından sonra telefonla bana ulaştı. İki tane. Daha bugün ha. Haddi hesabı yok diyorum. Ve hepsi istisnasız ne diyor biliyor musunuz? Birisi bize büyü mü yaptı? Ya sana kim büyü yapacak mübarek adam ya? <laughs> Allah Allah. Yani Cumhurbaşkanı değilsin, vali değilsin, kaymakam değilsin. Yani belli bir yerde bir iş yapmıyorsun yani. Benim gibi garibanın tekisi işte. Bana kim büyü yapacak şimdi bana? Yani benimle kimin ne işi olur ben? Anlatabiliyor muyum yani? Hani biraz param maram olsa hadi param yüzünden bir büyü müyü belki yaparım. Ben gariban adamın tekiyim. Bana ne büyü yapacaklar ya? Sabaha çıkarım, dersimi okurum, talebeleri gezerim, akşam da cemaate sohbet yapar, gider evime istirahat ederim ya. Benim için en azından bana ne büyü yapacak adam şimdi? Ha, yaparsa belki gavurlar yapar, Allah fırsat vermesin. Niye? Hakkı anlatıyoruz ya, anlatamayalım diye yaparlar, o başka. Ama şimdi sana kim ne büyü yapacak yani? Anlatabiliyor muyum? Vallahi bizi nefsimiz büyülemiş abilerim. Bizim, onu söylüyorum hepsine. Yarım saat, bir saat, bazen iki saat. Geçen bir tanesine günlerce uğraştık. En sonunda toparladık elhamdülillah. Ben diyeyim yani bir hafta, sen de on gün. Her gün arıyor beni. Ben onu arıyorum, o beni arıyor. Öyle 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 şunu yap bunu yap derken yönlendir yönle anca elhamdülillah. Yuvaları şimdi elhamdülillah toparlandı. Allah daim eylesin, ne diyelim. Ama abilerim bize kimse büyü müyü yapmıyor, merak etmeyin. Bize kimse büyü falan yaptığı yok. Biz kendi kendimizi büyülemişiz. İslam'ın olmadığı yerde huzur olmaz. Şimdi ayeti kerimemizi okuyalım, dersimizi bitirelim. Cenab-ı Hak Estaizu billah bismillah ve men her kim, şimdi bütün bu anlattıklarıma delil bu ayet. Taha suresi. Bütün bu anlattıklarımı özetleyecek. Son beş dakikamız kaldı. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve men her kim, ister zengin olsun, ister fakir olsun, ister amir olsun, ister memur olsun, ister kadın olsun, ister erkek olsun, a'rada an zikri. Bak benim kulluğumdan yüz çevirirse, beni unutursa, benim ibadetlerimi yapmazsa, helal dururken harama giderse, evet, fe inne lehu maişeten vanka. Buna çok dar bir geçim var diyor Allah. Vallahi böyle. Geçim dediğimiz şey de ailede oluyor değil mi abilerim? Ailede geçim. Çok dar bir geçim. Kasan kesen darlanır.
Kalbin darlanır, ruhun darlanır, hanımınla olan ilişkin darlanır, çocuklarınla olan muhabbetin darlanır, dükkanında ticaretin darlanır, darlanır da darlanır. Allah diyor ki beni unutursan, öyle kardeşim şimdi su Allah'tan, yemek Allah'tan, göz, el, ayak, hanım, çocuk, dükkan, para, hava, yerler, gökler, bütün her şey sana hizmet ediyor. Ve bunların hepsini Allah senin hizmetine koymuş. Bütün bu açılardan Allah tabiri caizse gör beni kulum diyor. Sen hala Allah'ı görmüyorsun, ona secde etmiyorsun, onun Kur'an'ına uymuyorsun. Hala kafana göre yaşıyorsun. Allah'ın zikrinden yüz çeviriyorsun. Allah diyor ki ceza geldi o zaman sana. Ne ceza? Fe inne lehu maişeten vanka. Sana dar bir geçim var diyor, haberin olsun. Tamam. Sana dar bir geçim var. Demek ki bizi bizi kimse büyülememiş abilerim. Allah'ın zikrinden, kulluğundan yüz çevirmişik. Ondan dolayı bu geçimsizlikler, ondan dolayı bu bereketsizlikler, ondan dolayı bu anlaşmazlıklar, ondan dolayı bu kavgalar, ondan dolayı bu mahkemeler, ondan dolayı bu efendim cinayetler, bu sıkıntılar. Tamam. Allah diyor ki وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Kim benim zikrimden yüz çevirirse ona dar bir geçim var. Bitmedi bu dünyadaki, bak ahirette ne olacak? وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kıyamet gününde de onu kör olarak haşredeceğiz diyor Allah. Allah Allah. Niye kör? Hiç düşündünüz mü? Şimdi bir sürü ceza var ahirette. Allah'a kulluk yapmayan adama bir sürü ceza var. O cezaların arasından niçin Allah mahşer günü bunu kör olarak haşredeceğiz dedi biliyor musun? Çünkü dünyadayken Allah'ı görmemek için kör olmak lazım. Madem sen dünyada körlük yaptın, Allah'ı göremedin. Madem sen Allah'ı göremedin dünyada, kör gibi yaşadın, aslında gözlerin görüyordu. Sana daha dakika bir gol bir ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama kabirden kalkarken senin gözlerini kör olarak haşredeceğim seni diyor. Çünkü madem dünyada körlük yaptın, al ahirette de kör ol bakalım diyor Allah-u Teala Hazretleri. Tamam. Nasıl görmezsin beni diyor Allah-u Teala. İçtiğin suya bakmıyor musun? Yeni doğan çocuğuna bakmıyor musun? Değil mi abilerim? Ya o çocuk nereden geldi be kardeşim ya? Kim yarattı bunu ya? Aynada kendine bakmıyor musun? Eline ayağına bakmıyor musun? Allah'ın bunca nimetlerini görmüyor musun? Bunlar yere, göğe, güneşe, yıldızlara, gezegenlere, havaya bakmıyor musun?
Madem sen bunlara bakmadın, körlük yaptın. Kör değildin aslında. Ama kör gibi davrandın, beni görmedin. Daha ilk ceza kabirden dirileceğiz ya abilerim. İşte o gün ve nahşuruhu yevmel kıyamete ama senin gözlerini kör olarak haşredeceğim diyor. İkinci ayet Gâle Rabbi lime haşerteni ama. O şimdi mahşere kör olarak dirilecek ya. Diyecek ki ya Rabbi beni niye kör olarak haşrettin? Evet. Vakat küntü basira. Ya Rabbi ben görüyordum. Benim gözlerim çok iyiydi. Çamlıca Tepesi'ne çıktım mı İstanbul'u çok net görüyordum böyle her tarafı. Ne oldu benim gözlerime? Niye ben şu anda körüm? Allah diyecek ki üçüncü ayet Kâle kezâlike etetke âyâtuna fenesîtâ. Bu böyledir. Bizim ayetlerimiz sana geldi ya dünyada. Sen onları görmemezlikten geldin. Hiç Kur'an'ı merak etmedin. Ulan beni yaratan, beni yaşatan, bunca nimeti benim ayaklarımın altına seren, benim için efendim ikram eden Allah şu Kur'an'da ne diyor, benden ne istiyor hiç merak bile etmedin. Instagram'da habire vakitlerini geçirdin böyle. TikTok'ta vakitlerini geçirdin. Kur'an'a bakmadın Instagram'a baktığın kadar. E ne yaptın sen şimdi? Fenesita, benim ayetlerimi unuttun. Benim ayetlerimi görmemezlikten geldin. Ve kezâlikel yevme tunsa. Bugün de sen aynı şekilde unutulacaksın. Ben de aslında seni görüyorum. Ama Allah olarak bugün ben de seni görmemezlikten geleceğim diyor. Koyacağım cehenneme seni. Orada bağır dur, seni duymayacağım da, işitmeyeceğim de, görmeyeceğim de. Ne demek bu? Yani duymamazlıktan geleceğim. Allah duymaz mı? Sen orada bas bas bağıracaksın. Ölüm yok mu? Ölsek de kurtulsak bu azap nedir diye. Yok. Kimse seni duymayacak. Ben duyuyorum aslında. Ama sen dünyada benim ayetlerimi duyduğun halde duymamazlıktan geliyordun ya. Bugün de ben sana aynısını yapacağım diyor Allah-u Teala. Ne ekersen onu biçersin. Ya Rabbi, şu dünyaya bir defaya mahsus geldik. Senin ayetlerini unutmaktan, unutma muamelesi yapmaktan, görmemekten, görmemekten, görmemezlikten gelmekten, bu muameleyi yapmaktan bizleri muhafaza eyle. Mutlak surette ya Rabbi senin ayetlerini okumayı, kalbimize dokumayı, anlamayı, yaşamayı, yaşatmayı, senin rızanı kazanmayı nasip eyle. Ya Rabbi bizi bu ayetlerin muhatabı eyleme ya Rabbi. Cümlemizin evlerine huzur, bereket, saadet, feyizler, nurlar, İslam ahlakı nasip eyle. Evlatlarımızı hayırlı eyle. Uzaktan yakından gelen bu kıymetli cemaatimizin bizlerin ne hayır muratlarımız varsa ikram eyle, ne sıkıntılarımız varsa izale eyle. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.